Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Aziz ve muhterem müminler, din görevlisiyle üç yüz altmış beş gün kitabımızın bugünkü konusu hayırda yarışmak. Yüce Rabbimiz Mü'minun suresi altmış birinci ayeti kerimede Ulaike yusari'un fil hayrati ve hum leha sabikun buyuruyor. İşte onlar hayırda yarışmakta ve öne geçmektedirler. İşte bizim gayemiz Yüce Rabbimize kulluktur. İşte kulluk ettiğimiz Yüce Rabbimiz bize Mü'minun suresinde hayırda yarışın diyor. Ve yarışırken de öne geçin. İyilikte öne geçin. Sadakada öne geçin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tebessüm sadakadır buyuruyor. İşte biz müminler olarak iyilikte öne geçeceğiz, hayırda öne geçeceğiz ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlardan öyleleri var ki hayrın önünü açan anahtarlar gibidir ve şerrin de önünde duran, ona mani olan sürgüler gibidir. Kimisi de şerrin anahtarı ve hayrın sürgüsü gibidir. Yüce Allah'ın hayrın anahtarlarını ellerine verdiği o kimselere ne mutlu ve ne yazık Yüce Allah'ın şerrin anahtarlarını ellerine verdiği o kimselere. İşte biz hayrın anahtarı olmaya gayret ve çaba göstereceğiz. Hayrın önünü açacağız ve kötülüklerin de önünde durmaya gayret ve çaba göstereceğiz. Duamızda Allah'ım sen affedicisin, kerimsin, affı seversin, beni affet. Yüce Rabbimiz dualarımızı, iyiliklerimizi, hayırlarımızı, sadakalarımızı, zekatlarımızı, oruçlarımızı kabul ve makbul eylesin inşallah.